Kocan geldi Mesude. Lan sizin burada benim karımın yanında ne işiniz var?
Her şeyi biliyoruz pislik. Sen yapmışsın. Sen kaçırmışsın Eylül'ü, nerede?
Ne oluyor lan?
Söyle, söyle nerede arkadaşım söyle. Ya pis sapık.
İşim gücüm yoktu, Eylül'ü mü kaçıracağım? Başınıza taş düşse bu adamdan biliyorsunuz ben. Lan yürü git ayağımın altından.
Bu ne o zaman? Mesude teyze yazdırdı. Eylül'ü sen kaçırmışsın.
Ver lan şunu bana.
Ya hayır vermeyeceğim. Ya bırak.
Ha, illa canımı yak diyorsun yani.
Bırak arkadaşım be bırak.
İyi peki tamam.
Ya bırak.
Sen bilirsin. Bırakın dedim lan.
Ya bırak kolumu bırak.
Bırakın lan.
Bırak be arkadaşım bırak. Ya bırak. Ya bırak kolumu bırak.
Ya bak lan. Kırarım lan bir yerlerinizi.
Bırak arkadaşım be bırak.
Vereceksin dedim sana. Ver lan.
Vermeyeceğim. Bıraksana Allah'ın belası hayvan.
Ne oluyor burada? Çabuk polis çağırın. Bu adam üvey kızını kaçırdı. Genç bir adamı da öldürdü. Katil!
Bir şey mi dedin teyze? Paranın yerini mi söyleyeceksin? Hı?
Anneciğim, bugün çok iyi gördüm seni. Yüzüne renk gelmiş.
Defne? Ay sen gene mi buradasın?
Büyük teyzemi bu halde yalnız bırakamazdım değil mi?
Vallahi maşallah kızınıza. Bir saattir buradayım. Bir dakika yalnız bırakmadı teyzeyi. Şimdi böyle vefalı çocuklar kalmadı.
Ya evet.
Sağ olun. İyi bir insan olmaya çalışıyorum işte.
Aferin sana. Tekrar geçmiş olsun. Anneciğim, çocuklar evde beni bekler. Ben de gideyim. Yarın gelirim yine, olur mu?
Hoşça kalın, geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun size de.
Defne, kızım sen delirdin mi? Ha bugün tatil. Burada böyle kös kös oturacağına gidip arkadaşlarına gezsene biraz.
Ay gidemem. Ya uyandığında paranın yerini söylerse ve biz olmazsak, ya başkasına söylerse, ay o da gidip paramızı çalarsa. Anne olmaz. Biz teyzemin başında nöbetleşe duralım. Sakın yalnız bırakmayalım kadını.
Bütün derdin para yani. Ha?
E yani.
Bakın saygıdeğer komiserim, saygıdeğer amirim. Bunların hiçbir sözüne inanmayın, itibar etmeyin. Bana hususi düşmanlıkları var. Haftada bir iftira atmazlarsa rahat edemezler. Neymiş efendim? Bu paçavraya adımı karım Mesude yazdırmışmış. Lahana gibi yatan kadına da hakkımda iftira attırdılar ya. Vallahi de pes, billahi de pes. Ben artık kendimi düşünmüyorum. Kendimden geçtim. Devletimizin güvenlik güçlerini de boşu boşuna meşgul ediyorlar. Ama burama kadar geldi artık. Daha fazla buna katlanmayacağım, müsaade etmeyeceğim. Hakkınızda dava açacağım.
Nerede Eylül? Boş boş konuşma. Söyle çocuğun yerine.
Ya ne bileyim ben Eylül nerede be? Eylül, Eylül. Yediniz bitirdiniz bu adamı be.
Sessiz olun biraz.
Mesude Hanım, bunu siz mi yazdırdınız?
Evet diyor memur bey. Göz kırpması evet anlamına geliyor. Öyle anlaşıyoruz biz.
Kızınızı bu adam mı kaçırdı?
Kız Mesude, sen niye yalan uyduruyorsun? Yoksa böyle hastalık psikolojisine falan mı girdin sen karıcığım, he?
Ya yeter artık ya yeter. Nerede arkadaşım? Ne yaptın ona?
Cemre!
Söyle Eylül nerede ya? Nerede?
Cemre yapma gel.
Devletin güvenlik güçlerinin içinde bir de bana saldırırsın ha? Yahu yeter artık be, yeter! Ben var ya ben, hepinizden daha çok düşünüyorum Eylül'ü. Belki de benim yavrum evladım şu anda bir caninin elinde can çekişiyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Burada masum bir adama iftira atarak vakit kaybediyorsunuz, vakit.
Yeter yeter. Sus. Karakolda konuşacağız seninle.
Bir dakika amirim, bir dakikanızı istirham edeceğim. Kız Mesude, bugüne kadar mahkemede dahi Kemal'im yapmaz, Kemal'im yapmaz dedin. Ama sonunda ne kadar içinde pislik, zehir kim varsa kustun. Sen de bunlar gibi nankörmüşsün kız. Puh sana yazıklar olsun Mesude.
Hadi kardeşim, hadi.
Başardınız Mesude Hanım. Sayenizde Eylül kurtulacak. İnşallah Feride Hanım. İnşallah.